Hadi o zaman bugün sizlerle bir kutu açalım. Biraz ağır bir paketim var. Of, belim çıktı. Şimdi bunu neden şimdi aldım? Bu ne öncelikle? Thermomix. Bayılanların, kullananların yani çok bayılarak kullandığı bir alet. Ama bana açıkçası yıllar önce çok saçma gelmişti. Bunu bana eşim söylemişti aslında ilk olarak. Hani şöyle bir alet var, alalım mı ister misin? Bak zamlanacakmış, her şeye zam geliyor falan diye. Ben de demiştim ki benim için yıkayıp doğrayıp hazırlayıp sofraya koymayacaksa o aleti bana almana gerek yok demiştim. Ama şimdi <laughs> yeniden değerlendirme zamanı oldu. Yeniden neden değerlendirdim aslında bunu? Çünkü bir doktor grubum var. Aslında birbirini hiç tanımayan annelerden oluşan bir grup bu. Orada aşırı derecede övülüyor. Özellikle çalışan anneler tarafından. Şimdi bakalım içinden neler çıkıyor. Ama ben böyle kaplar çıktığını bilmiyordum. Şimdi güzel olacak gibi. Aa, içinden en sevdiğim şey tarif defteri çıktı, kolay fikirler diye. Şimdi şöyle bir kabı var. Yani aynı anda birden fazla yemeği pişirebiliyor musun öncelikle? Öyle söylüyorlar. Şöyle bir haznesi var. Bu herhalde pilav pişirmek için diye tahmin ediyorum. Programlayabiliyor musun diye duydum. Bakalım gerçekten doğru mu? Bunları deneyeceğim ilerleyen günlerde bu arada. Şöyle bir parçası var. Bu herhalde kapatma düğmesi gibi bir şey. Bakalım şimdi. Esas cihazımız geliyor. Aslında ben ürünü alalı bir hafta oldu. Bir kampanya vardı. Arkadaşım söylemişti. Eskişehir'den bir arkadaşımla birlikte aldık. Şimdi sizin için poşetlerini çıkardım. Tek tek göstereceğim. Şöyle bayağı ağır bir haznesi var. Bayağı da geniş bir hazne. Şu şekilde bir üstüne konulan bir parçası var. Kapaklı. Alttan buhar geldiği için delikli muhtemelen. Şöyle bir aletimiz var. Güzel silikon. Yine şöyle bir kapak aparatımız var. Şu şekilde koymak için, hani üstüne de buharda pişireceğimiz bir şey eklemek için olan bir parçası var. Bu aletin aslında en övülen özelliklerinden biri de hani tarif aramak zorunda olmamak. Kendi içinde yüklü bir application da var zaten. Onunla birlikte direkt olarak seçip uyguladığın tarifler var. İlk olarak hangi tarifi deneyeceğim bilmiyorum. Sizden de kullananlardan özellikle aşağıya yorum bırakmasını istiyorum. İlk olarak şunu dene, bayılacaksın tarzında. Bir süre sonra elim buna alıştıktan sonra hem normal yapıp hem bununla yapacağım açıkçası. Karşılaştıracağım. Lezzet açısından çünkü fark var diyorlar. Gerçekten var mı? Bir boğa burcu olarak deneyip bakacağım. Sizlere de yazacağım. Siz de bana yazın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.